Hoş bulduk. Martılar çoktandır tepki vermemişti. Buraya girer girmez. Kuşların hepsi bekliyor. Afiyet olsun. Çayla kaza getirdik, geçirdik. Yeni bir tane hazırlıyoruz. Onun da kur köpekli. Şaşmaz. Hmm. Hmm. Bu çalışılmış bir hareket. Bu askeri bir hareket. Psikolojik bir hareket. Stalking. Hiç şaşmıyor bu eskiden. Ara vermişti bir ara. Sonra burnumu uzatır uzatmaz değil, daha sonra çıkma başladı. Şimdi tekrar başa döndük, başa sardık. Burnunu uzatır uzatmaz. Tıkırtıyı duyar duymaz buradan.
Tesadüf diyen gerizekalıdır. Sadece dönüşü olmayan pişman olacakları günü bekliyorum. Gelecektir. Bekle gör. Ben de bekleyenlerdenim. Böyle bir manzaraya sabah sabah bu fırlama yakışmadı. Nedeni ise dün söylediğim ve yanlış anladığı buradaki fırlama sözü. Dün ise körler için tekrar kanıtladım. Telefonunuza giren, girebilen millet bunlar. Video çekerken eylem yapabilen. Eğer bunların videolarını çekiyorsanız kesmediyseler kasıtla yapmışlardır. Veya geri zekalı oldukları için başaramamışlardır. Kimse gelip bana tesadüf demesin. Nöbette bekliyor. Buraya burnumu uzatmamı. Daha önce penceremin karşısında yaptıkları gibi her biri bu yöntemi yapıyor birilerine. Yok mu beni doğrulayan? Sadece bana değil bu şeyler. Bu kurt köpekliği ise kavi çıktı be. Daha başına bir şey gelmedi. Sabrediyoruz. Eğer dönmezse ayet var.
Zaten bir kere dönmüş dönme. Daha ne kadar dönecek? Fırıldak değil. Neyse, bu sabah o kadar kötü durumda uyanmadık. Kabızda biraz iyileşme var. Boğazım iyileşmiş. Belki bu gece azot fosforu yemedik, amonyağı yemişiktir. Bakalım çay hazır mı? Evet, bismillah. Ne oldu kuşlar? Ne çabuk bitirdiniz be. Evet, tekrar çıktık. Hı hı. Sakın kameraya gözükmeyin. Kurt köpekliği yeter. Beni şüpheci göstermek üzere. Hayvan düşmanı, hayvansever düşmanı yeterlidir. Geçmişte kaldı, unuttuk gerisini. Dün o çarşıdaki kurt köpekli türbanlı çarşaflıya gelince hatırladım ve bir kere de buradan buradan stalking yaptı bu pislik gibi. Burnumu uzatır uzatmaz parktan inip buradan geçti, hatırlıyorum ben. Ta nereden? Kurt köpeğiyle bunlar yapışık ikiz. Hı hı. Sadece bir kez gördüm galiba. Bu da kanıtlıyor bağlantılarını hepsini. Bu da kanıtlıyor Üsküdar merkeze kadar. Bunlar buradaki gibi nöbetçi. Binlerce öyle olaydan sonra güç gösteren, kendini gösteren, onları yöneten de belli oluyor. Şimdi rahat rahat çayımı içeceğim, bitireceğim. Tahminen bir hareket olmayacak. Olursa kameraya sarılırım. O tatlı şey, teşekkür etmeye mi geldin? Bitti mi yoksa? Yine mi bitti?
Evet. Yapılanlardan biraz zarar görmüş gibiyim. Çünkü konuşurken çok fazla evet diyorum ben. Bunu fark ettim. Çoktan kesmeye çalışacağım. Gereksiz bir kelime. Sokak köpeğini devreye soktuk. İlaçlanmayan köpek. Çünkü ısırmaz bu. Saldırgan değil. Fakat e, havlamaları müthiş. Pisliği zoonoz. Kürkü uyuz dolu veya başka şeyler, durmadan kaşınan bir şey. O yüzden kullanılıyor. Gitti marketin önünden. Marketin önüne gitti. Beş dakika daha geçti. Biraz daha çayım var. Toz bir sinek yaratık saldırdı. Buraya kondu. Kaçtı. Yeni tip sineğimiz var. Evet, oradan suratıma doğru saldırdı. Şaşmaz. Kara sineklerle oynamıyoruz artık. Kameraya batıyorlar. Toz kadarı kameraya açmaz. Çayımız bitti. Sinek buradan uçtu. Belki gözüküyor. Sigaramıza başlıyoruz. Bugünün tek sokak kedisini de gördük. Sigaram bitti. Bu sabahın görüntüleri bu. Burnunu uzatır uzatmaz, tıkırtı çıkarır çıkarmaz tekrar o şiirde bir şey var yani. Psikolojik. Kesinlikle. Yoksa neden olsun? Kapatıyoruz. Hayırlı sabahlar, hayırlı hafta sonu.